Ay maşallah, çakalı baskası hepsi bir arada. A maşallah, a maşallah, ay maşallah. Renklere bak, yanıyor. Abiler böyle bir takım çakal, böyle dört tane baska. Açılış serbest, kaldığı yerde gider. Mal ceviz, mal iyi, mal güzel, mal sağlıklı. E bir de açılış serbest, kaldığı yerde dedim mi? Bunun da balından yiyemezsiniz. Renk kombinasyonları harika. Güzelliklere bak. Güzellik abidesi maşallah hepsi. Çok güzelsin bu oğlum. Çakalın güzelliğine bak. İnsanın çakalını da severim, kuşun çakalını da severim. Seviyorum abi, insanın çakalını da seviyorum. A da insan. Renge bak maşallah. Kurban olduğum Allah. Kalemden çizilmiş gibi kuşlar. Bu da arada şey, mahallenin bıçkın delikanlısı. Bu pembe bilezikler galiba eş. Şu dişi.
Yeşiller eş.
Yeşillerde bir eş galiba. Bilezik bilezik yapmış abimiz. Ha, bak onlar ensede. Yeşil bilezikli bir takım. Pembe bilezikli bir takım. Bunlar da böyle bir takım çıkar. Çakallar. Bir tane de boşta erkeğimiz var. O da maşallah dünya güzeli. He? Boşta yok mu?
Altı tane.
Doğru mu lan? Sayıyı da sayamıyoruz artık.
İki takım kırmızı baskı. Bir çift kırmızı çakal.
Tutturamıyoruz bazen ben Nihat abi. Yaşımız ilerliyor artık. Abiler açılış serbest, kaldığı yerde gider.